Merhaba arkadaşlar, dur bir. Geldim arkadaşlar geri. Eğer gene 7 görüntülenme 1 like alırsa devamı gelecek. Sperton. Az önce video çekiyordum. Yani videom kapandı. Şimdi devam edeceğiz. Sperton. Bu sefer o zaman gibi olacak. Bir bölüm geçeceğim bugün. Neden mi? Çünkü 9. bölümde final olmasını istiyorum. O yüzden bu bölümü geçeceğim. Ondan sonra kapatacağım videoyu. Kesin 5 saniye falan olacak video. Yok lan. 5 dakika falan olur. Ya da 3 dakika. Ben hızlı geçiyorum arkadaşlar. 32 alınca dot diri dot dot diri dot yapacağım. Zot diri dot dot diri dot dot yapacağım arkadaşlar. Tabi 32 o alırsa o alır. Za. Keşke oyunu ilk yüklediğimde videosunu çekseydim ya. O zaman daha iyi olurdu. Değil mi arkadaşlar? Ulan sen de kimsin? Hızlı gezin oğlum. Hızlı gezin. Burada koskoca savaşçı başlıyoruz Allah Allah. Değil mi arkadaşlar ya? Ha böyle şey olabilir mi ya? Ya yavaş kazıyorlar ya. Çalışın, çalışın. Çalışın oğlum, çalışın, çalışın. Çalışın. Hadi oğlum, hadi be. Neyse bir türlü 32 olmadı. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 kişisi var. İse 24. 25, 20 hadi oldu. 28. Zat diri dat dat diri dat dar.
Bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bekliyorum. 32 oldu. Gelsin. Ya da basmayacağım. Şimdi saldırın aslanlar. Video 3 dakika oldu. Ne anladım ben şimdi bu videodan? Ne anladım şimdi ben bu videodan, yani 3 dakikalık video. O yere dükkan tahliye çağırdı. Çağırdı çağırdı aynen kanka. Haydi haydi yes. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Yarınki videoda sandık olacak.